Sağlık Örgütü'nün 21. yüzyıl ağız ve diş sağlığı hedeflerini de göz önüne alarak koruyucu ağız ve diş sağlığı standartlarını belirledik. Ağız ve diş sağlığı bilimsel danışma komisyonunu oluşturduk. Önümüzdeki süreçte halk sağlığının en önemli ayaklarından biri olduğuna inandığımız diş hekimliklerimizle birlikte ülkemize ve milletimizin sağlığına önemli katkılar sağlayacağımıza inanıyor. Başta katılımcı çok değerli misafirlerimize teşekkür ederken en büyük, en güçlü alkışı bana yaptığınız için hepinize teşekkür ediyor. Saygılar sunuyorum.
Şimdi sırada bir perküsyon ustamız var. Beş kızı hep birlikte izleyeceğiz.
Ladies and gentlemen, in a couple of minutes, a great Turkish musician.
Hazırladık. Devam edelim. Yukarıda odamız var arkadaşlar. Basın oraya alabiliriz.
Konuşmanız sırasında bir alkışlı protesto oldu. Bunu bir değerlendirmenizi rica edeyim.
Sayın Bakanım, isterseniz sizi şey edelim.
Ben öncelikle Türk Diş Hekimleri Birliği Başkanımızın şahsında ekibini tebrik ediyorum. Gerçekten 138 ülkeden uluslararası boyutu güçlü olan bir organizasyonu İstanbul'da bu kadar saygın ve seviyeli bir organizasyon. Önce bir tebrik gerekir. Tebrik ediyorum. Tabii şimdi salondaki olaya gelince demokrasinin zaman zaman bu fotoğrafları olur. Bunu normal karşılamak lazım. Normal karşılamakta zorlandığım tek bir boyutu var. Uluslararası bir organizasyon. Türk Diş Hekimleri Birliği'nin bir organizasyonu. Büyük ve güçlü bir milletin değerlerinin dünyaya saygın ve güçlü yansıtılması gereken bir organizasyonda milletin değerleriyle çok örtüşmeyen kısmı beni Rahatsız etti. Ama Büyük Önder'in dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ve milletin olacaktır. Bu anlamda da milli iradeye ve milli iradenin hak ve hukukuna herkesin saygı duyması gerekir. Dolayısıyla ülkem ve milletimin temsili anlamında bir tırnak işi, serzenişim var. Onun dışında başkanı tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum.
Saygılar, sağ olun.